Bu bayramı hep birlikte ve sorunsuz kutlamamız ne güzel. Artık her şey yoluna girecek.
Evet kızım.
Gitmemiz gerek, bize müsaade. Başka yerlere de gideceğiz.
Tamam, geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Bir dakika lütfen. Gitmeden önce biraz tatlı alın. Sizin için paketleyeyim, olur mu?
Peki.
Aman tanrım, bu ışığa ne oldu şimdi? Ampulü bir kontrol edeyim. Ah, ah!
Pari! Ne yapıyorsun Pari? Dikkat et. Dikkat et, yavaş ol. Dur. Elimi tut. Yavaşça aşağı in. Ne yapıyorsun sen? Eğer seni tutmasaydım yaralanabilirdin. Hamilesin sen, kendine dikkat etmelisin. Seni kurtarmak için her zaman yanında olamam. Hem depoda merdivene çıkmış da ne yapıyorsun?
Şey, ışık söndü, ben de...
Beni aramalıydın Pari. Dur ben yapayım.
Be- bekle bir dakika, bir dakika. Ben buradan tutayım. Dengenin bozulmasını istemiyorum.
Tamam.
Ah!
Raciv?
Ah!
Ne oldu? Göster. Ne yapıyorsun sen? Ne kadar dikkatsizsin. Böyle yaparsan gözüm arkada kalır. Beni azarladın ama kendine dikkat etmedin. Ben dengemi kaybettim ama sen...
Bu kadar önemserken neden gidiyorsun? Gitme. Benimle ilgilen.
Bu evde neler olduğunu gerçekten hiç anlamıyorum. Yüce Tanrım, Parineeti'mi koru lütfen.
Hanımefendi dikkat edin lütfen. Bu adam aynı o vinç operatörü adama benziyor.
Kimden bahsediyorsunuz ee, ve siz...
Merhaba, ben Sanju'nun patronuyum.
Merhaba, e, şey, e, o, o adamı tanıyor musunuz? Kim o? Kim acaba?
Hayır. Sadece benzer yüzlü bir adam gördüm. Geçenlerde inşaatta bir kaza oldu. Pari'nin üzerine bir levha düşmek üzereydi. Ve Sanju son anda gelip onu kurtardı. Ve vinci kullanan adam da bir anda kaçtı. Peşinden gittim ama onu yakalayamadım.
Kaçtı mı?
Evet, kaçtı. Sonra kamera kayıtlarını kontrol ettik ama personelimden hiç kimse olaya karışmamıştı. Belki de dışarıdan biri Pari'ye saldırmak için tutulmuştu.
Ne demek istiyorsunuz siz? Parineeti'ye saldırmak mı?
Evet. Ah, ah, affedersiniz. Alo?
Söyle bana Pari. Beni bu kadar önemserken neden beni terk ediyorsun? Lütfen gitme.
Hayır. Ben burada kalamam. Senin yanında kalmak istemiyorum. Bunu yapamam.
Neden Pari? Neden Pari? Nedenini söyle.
Ah, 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 ah!
E seni farelerden kim koruyacak? Bunu neden yapıyorsun Pari? Lütfen gitme. Benim için. Benim için kal Pari. Pari.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.